GameBro TV'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen talihsizliklerin ardı arkası kesilmedi. <laughs> Yanımda Oktay var yine. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hoş geldin Oktay.
Hoş bulduk Ömer.
Bugün neler yapacağızdan önce geçen neler oldu öyle ya?
Ya geçen seferki olayı artık unutturmak lazım. Çünkü çok hoş şeyler yaşanmadı. Bildiğin 5. bölümde öldük yani. Gerçi 5. bölümdeki videoda da ben 4. bölüm diye bahsetmişim ama o 5. bölüm arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yani 3 çeşit ölüm bizi etrafımızı çevreledi. Ya ağaç adamı ölecektik ya akıl sağlığından ya da açlıktan ölecektik. Biz akıl sağlığını yitirmeyi tercih ettik. Çok feci bir şekilde can verdik. Bu arada araştıracağız dediğimiz ruh haliyle hayata dönme durumunun olup olmaması konusunda biz araştırmamızı sağladık. Bir kişinin sağ olması gerekiyor. Diğer kişi onu hayata döndürebiliyor arkadaşlar. Ama biz heyecan yapıp aynı anda <laughs> vefat ettiğimiz için bu tabii ki pek mümkün olmadı. O yüzden ikinci sezondan devam ediyoruz şu anda.
Evet. Mesela ben açıktan öldüm orada ya. Yani her şey iyiydi ama
Yani sen açlıktan öldün, evet. Sen açlıktan öldün. Ama ben biraz akıl dengemi yitirip hayata gözlerimi yumdum.
evet. Ara ara antrenmanlar da yaptım. Oyunla ilgili. İşte demeçler okudum, yazılar okudum, bloglara gezdim.
Hı hı.
Yani size daha iyi şeyler sunabilmek için elimizden geleni yapacağız. Yine sezonda da göreceğiz neler yapabileceğimizi hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet, burada deve kuşunun yumurtası da var.
O Ömer.
Bence bundan birazcık uzak duralım.
Evet. O gelene kadar biz çoktan uzaklaşmış oluruz. O problem değil.
Yola çıkalım o zaman. Yola çıkalım o zaman. <laughs> Pek sanmıyorum yani. Hüseyin Bolt gibi koşuyor adam.
Va- Ben bir şey söyleyeyim Ömer. Onun yumurtasını çalalım mı? Ne dersin?
Şu anda hiç gerek yok ya. Onunla ne yapacağımızı bilmiyorum. Hani
Bir çalalım o. Çünkü şu şöyle bir işe yarıyor diye düşünüyorum ben. Onun yumurtasından sıcak tutup çıkardığımız zaman içinden çıkan o tek gözü bizim himayemizde oluyor diye hatırlıyorum ben.
onun yerine şey yapsak, domuz bulsak hani
Domuzların olduğu yere mi yerleşelim diyorsun?
yani olabilir. Hani iki tane koruyucu hayvan var demiştik zaten başlarda.
Evet, domuzlar daha mantıklı olanları çünkü dal demeden doluyorlar hemen.
Evet.
Bufalolarsa sadece kendilerine daldığında doluyor. Bu arada Ömer aç mısın?
Şu anda biraz açım.
Evet, ben yemek yedim. Bu arada bakıyorum hemen envanterimde çok fazla yiyecek bir şeyim yok. O yüzden yiyeceğe ağırlık versek çok çok daha iyi olacak.
O zaman sabah olsun da bir yemiş arayışına girelim.
Tamam.
Burada yumurta kapalı mı yoksa bana mı öyle geliyor?
Üstüne yatıyor. Evet, üstüne yatıyor. Bak yuvası altında.
Ha evet, evet.
Şeyde de bakayım. Evet. Bu arada arkadaşlar kanalımızı kurduğumuz günden itibaren şu anda 3. gün ve abone sayımız şu anda 6. Yani günde 2 kişilik kendi çevremizle birlikte artan bir abone takipçimiz oldu. Bunu gitgide her gün daha çok üstüne koymayı hedefliyoruz. Umarım sizin de desteğinizle bu fazlasıyla artacaktır.
Evet, umarız yani. Bekliyoruz o desteklerinize de aynı şekilde. Gece yarısı olmadan şuradaki ağacı kesmek istiyorum ben.
Evet,
Evet, keseceğim.
bu biraz genç bir ağaç değil mi Ömer?
Artık genci yaşlısı kalmadı ya o ağaç adam.
Haritaya bakıyorum. Sol tarafı hiç açılmamışız. Oraya gidip bir domuzların ne durumda olduğuna baksak çok çok iyi olacak. Hava aydınlandığında.
Olabilir aslında.
Ve çok acil bir şekilde yiyecek de bulmamız lazım bunlar.
Akşamları acaba muhabbet mi etsek? <laughs> Yapacak bir şeyimiz olmadığından.
Olur. Evet. Yani aslında birimiz de nöbetçi modunda olursa çok iyi olur. Çünkü biliyorsun kurtlar gelebiliyor.
Evet, kurtlar kaçıncı günde? Yanılmıyorsam ya 8 ya 9'da gelecekler. Yani yine bir yerde okudum onu da.
Evet, onun için mızrak da yapmamız gerekiyor.
Ya, yaparız onu.
Ama
Altınımız var mı? Var. Evet.
evet, bende 7 tane var zaten şu an.
Altınımız var. Oo çok iyi. Çok iyi. Bu arada envanteri ortak mı kullandık yoksa nasıldı envanterin?
Bilmiyorum. Bence ortak. Neden diyeceksin? Şu anda mesela ne var senin envanterinde?
Hı.
En başta.
3 tane altınım var.
En başta, en solda.
2 tane CD'm var.
Bende de 4 tane var.
17 çubuk var.
Bak 4 tane tohumum var. 16 tane çubuğum var. Tahta çubuk. 2 tane boşluğum var.
Hı.
Bir sağ tarafımda ise 5. kutuda odunlarım var.
Evet, evet.
Sende de mi öyle?
Ortak sanırım ortak.
Eyvah. O zaman bir çanta gerekiyor. Çanta şart arkadaşlar. Az önce ben mesela yemiş vardı orada. Kırmızı yemişler. Siz de görmüşsünüzdür.
Evet.
Ömer'e açmasın diye sorduğumda yemişler bir anda kayboldu. <laughs> Nereye gitti de artık Çözüldü. Ömer, ormanlık alanda olma ihtimalleri çok daha yüksek diye düşünüyorum ama sen ne dersin? Ya sol tarafta kayalık alan var. Haritadan bakarsan.
Domuzların mı?
Aynen evet. Domuzları bulmak lazım şu anda biliyorsun. Bu arada benim karnım acıktı şu anda.
He, elimde hiçbir şey yok diyecek ya. Bakayım ne durumdasın?
Dört tane tohum var. Tohum mu yesek acaba?
Tohumu ısıt. Yani pişir ye.
Öyle mi yapalım diyorsun?
Evet, kesinlikle öyle yapalım. Şimdi ben de tüm hızıyla koşuyorum. Ne tarafa doğru gidelim demiştik? Sola doğru açılacaktık değil mi?
Hemen karar verelim. Evet, öyle mi yapalım diyorsun?
Evet, bir sola doğru açılalım çünkü yemişe falan bolca ihtiyacımız olacak.
Tamam.
O burası,
Sadece yeme endekslenelim. Yoksa olmayacak.
evet kesinlikle. Sadece bu elimizde, yani bugün sadece yemek.
Aynen.
Bakıyorum ama etrafta da sanki bize inat yemek yokmuş gibi.
Burası bitti. Burası bence bitti yani bu kadardı.
Yani umarım öyle değildir. Biraz daha aşağı doğru gittiğimizde açılır diye tahmin ediyorum. Yemişler çıkması lazım birazdan. Aa, o bataklık.
Oo bataklık. Bataklık sıkıntı olmasın. Oradan yine bir kol falan uzanıp. Aa, evet alalım bunları.
Ha evet, yemişlerimiz var. Dediğimiz gibi bu yemişleri de çekeceğiz zaten yanımıza ama bataklık hiç hoş değil arkadaşlar. Bataklığın etrafından dolaşarak devam ediyoruz. Kıyıdan kıyıdan ve
Bilmeyen arkadaşlar için uyaralım.
o o buradan hemen geçelim.
Mesela o da
<laughs> Buradan hemen geçelim.
vallahi ben hiç acımadım aldım Ömer yumurtasına.
O bana vuracaktı ki Allah'tan bana döndü ki sana dönmedi. Yukarı doğru gitsen. Evet.
Bana doğru mu geliyor acaba?
Evet, şu an sende.
Evet.
Yumurtasını vermediğimiz için <laughs> bize çok kızdı.
Verelim mi? Yumurtayı verelim mi?
Vallahi sen verirsin. Yoksa bu <laughs> akşama kadar kovalar seni. <laughs> Öldürmeden herhalde bundan kurtuluşumuz olmaz. Yumurtayı versen de.
Evet.
<laughs> Oo, burada bir deve kuşu daha var.
Verdim vallahi verdim. Orada git.
Deve kuşu diyorum da bu tek göz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu niye peşimden geliyor hala?
Çaldın. Zarar verdin. <laughs>
Ya ciddi misin ya? Bu böyle gelecek mi sürekli? Benim karnım aç.
Evet, bu böyle yumurtanın yanına dönecek. Sen gitme bence o tarafa hiç.
Vallahi sinirlendirdi bir an beni yani. <laughs> Başımıza iş aldık.
Yukarı doğru
Demek ki ona saldıracak konumda olmadan böyle şeyler yapmamamız lazım.
dokunmuyor. Kesinlikle. Oo, burada mezarlıklar var.
Evet.
Mezarlıklardan arkadaşlar Gears ve ruhlar çıkıyor. Gears dediğimiz olay buzdolabını yapmamız için gerekli olan malzeme. Bunları da kürekle kazıyoruz zaten.
Evet. Ben şu anda
Buranın olması hoşuma gitti açıkçası. Oo, yerde altın var, istersen topla.
şu an tamam toplayalım ama
Bakıyorum burada yemiş türünden ya gerçekten kıtlık var ya. <laughs>
ben açım Ömer şu anda. Gerçekten çok açım.
Bir yemişim var elimde, onu da sana verebilirim.
Şöyle yapalım.
Yine açlıktan mı öleceğiz yoksa?
Umarım öyle bir şey olmaz. İstem dışı haritanın üstüne kadar gelmişiz ya.
Evet.
Bir
Devam edelim şöyle biraz daha sağ sol neresi giderse artık. Nereye kadar gidebilirsek gidelim. Bir noktada da buluşuruz olmazsa. Çünkü ikimiz aynı yere gittiğimiz için kısıtlı bir alan tarıyoruz. Hani o şekilde yapalım diyorum.
öyle mi diyorsun?
Yani bir nokta belirleriz. Orada buluşuruz.
Tamam, şunu ben alayım yerden. <laughs>
Var mı peki? Bulabildin mi hiç yemiş?
Yemiş bir tane vardı envanterimde, onu yedim ben. Bu tip arazide pek fazla yemiş çıkmıyor ya sanki.
Bu tip arazide pek fazla çıkmıyor. Onun yanı sıra bu tip araziyi daha geçemedik.
Yani dolaşalım bakalım.
Kıyıdan kıyıdan gidiyorum. Hem sağ tarafım deniz. Güvencedeyim.
Ben de şu an kıyıdan devam ediyorum. O yumurtayı pişirip yeme ihtimalimiz var mıydı? Yiyebilir miydik?
Yumurtayı mı?
Evet.
Onu tam olarak bilmiyorum ya. Onu tam olarak gerçekten bilmiyorum.
Evet. Sağa doğru gidelim.
Şimdi hala yemiş arıyorum ama inan bana hiçbir yerde bulamadım.
Evet. Şu araziden çıkalım. Zaten domuzlara doğru git. Aa, domuz Ömer.
Nerede? Aa, görüyorum seni.
Bir tane domuz. Bir tane domuz var burada ama
Görüyorum seni. O bir tane ise olmaz.
kendine hayrı yok gibi duruyor.
Evet, o olmaz. Tamam, devam edelim. O zaman domuz varsa burada.
Buralarda var galiba.
Oo, bir tane daha buldum domuz. Burası herhalde istediğimiz yer mi? Hayır değil. Şurada bir tane yemiş var. İstersen bunu al. Evet.
Tamam, aldım. Açlık durumun ne durumda?
Ben de acıkacağım birazdan. 43 gibi bir şey.
Ben 46'yım. Ona özen gösterelim. Bir an önce bir şeyler yemeye bakalım.
Kesinlikle kesinlikle öyle yapalım. Hala geziyoruz. Balık tutma olayı da var, biliyor musun balık tutmayı?
Yok, hayır. Daha önce hiç tutmamıştım.
Bu küçük göletlerden tutuluyor balıklar. Onları da pişirip yiyebiliyoruz bak.
Hmm,
Onlar da bizim için güzel bir yiyecek malzemesi olabilir. Burayı unutmayalım.
tamam.
Balıkların olduğu yer.
Evet, çiçekler başladı. Biraz biraz.
Evet, çiçekler başladıysa havuçlar da başlar derken bir tane havuç aldım elime.
Tamam.
Yemişler falan. Yeşil mantarların ne işe yaradığını biliyor musun peki?
Hayır, bilmiyorum.
Yeşil mantarlar hani pişirip yediğimizde biraz da olsa akıl sağlığımızı düzenleyici rol oynuyor.
Evet. Yeşil mantar demişken bir tane yeşil mantar buldum. Birini de sen buldun.
Al sen onu. Ama alamayacaksın galiba. Neyse <laughs> ben mi alayım ya?
Aa, burada domuzlar var Ömer. Bak, domuzlarla denk geldik şu anda.
Hani neredeler?
Tam arkamda. Bak, örümcekler. Görüyor musun? Aa, kaçalım yalnız. Peşimizden geliyorlar Ömer.
Şu an Örümcek Vadisi'ne girdik.
Evet.
Bu kötü oldu.
İstemsiz bir şekilde.
Ben onu alacağım galiba.
Neyse Allah'tan daha yeni oluşum içerisindeler. Bunlar bize bir şey yapamazlar diye tahmin ediyorum. Mızrağımız olduğunda bunları avlayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin.
Valla kafasına kafasına vurdum yine de ölmedi var. 5-6 kere vurdum yani.
Yok yok, ölmezler. Şimdi neredesin tam olarak?
Ya
Yukarıda mısın?
evet. Bak bak yine geliyor peşime.
Bak.
Ben bunu keseceğim galiba ya.
Yalnız onu kesmeden önce gece yarısı geliyor. Onu <laughs> gördün mü?
Evet.
Hemen gel şurada ateşimizi yakalım.
Hemen yakalım hemen çok acil. Yakamaz.
Aa, kamp ateşi yapmak zorundayım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten hani çok kötü oldu bu.
Ömer bu örümcekten çıkan eti pişirip yesek mi? Zoraki olduğu için ne dersin?
Canavar etini mi?
Evet öyle. Aynen öyle.
Şimdi bir şeyler yapacağız. Bir saniye bekleteceğim seni. Mantarları pişiriyorum. Havucum var elimde.
Ben de pişirdim.
Havucu da pişirdim. Yemişimi de pişiriyorum. Bunların bir tanesini ben ağzıma atayım. Bir tanesini sana yedireyim. Yedirme var mıydı acaba burada? Yok. Tamam. Şöyle vereyim sana. Evet. Yedin mi?
Evet. Ben mantar yedim. Şimdi havucu yedim.
Bir tane daha mantar veriyorum.
Evet. Sen de istersen ben de çünkü yemişler de var.
Ha.
Onları da yiyeceğim ben.
Mantar sanırım akıl sağlığı ve canımızla alakalı. Hiç benim <laughs> açlığımı gidermedi.
Evet. Benim canım iyileşti az önce mesela şeydi örümcek vurmuştu bana.
Evet evet. O zaman nasıl yapsak ki? Şimdi ben
Mesela şunu ben sana versem mi ya yedirsem mi versem mi?
ne o?
Bak şu yere bıraktım.
Ha, Monster. Ha, yiyebilirim herhalde ya. Pek bir zararı dokunmaz gibime geliyor.
Evet sabah ettik.
Evet.
İstersen videomuzu burada sonlandıralım.
Ha, olur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize desteklerinizi bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi. Ha, şunu da söyleyelim. Bizim için bir abone bir abonedir. Onun için dahi video çekeceğiz. İstikrarımızı bozmayacağız. Hepinize çok teşekkür ederiz. 10 kişi de olsak bu videolar devam edecek arkadaşlar. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum ben. Desteklerinizi eksik etmeyin. Sizlere ihtiyacımız var. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.